Teşekkür ediyorum. Gündem dışı üçüncü söz Ahıska Türklerinin sorunları hakkında söz isteyen Iğdır Milletvekili Sinan Oğan'a aittir. Buyurun Sayın Oğan.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Meclis Başkan Vekilimiz Sayın Sadık Yakut biraz önce çok romantik bir giriş yaptı. Meclisi romantik bir şiirle ve sözlerle açılışını yaptı ve sevginin öneminden bahsetti. Çok doğru, hakikaten de sevgi önemli. Hele ki bugünlerde özellikle meclisimizde önemli, Türkiye'mizde önemli. Ama keşke bu sevgiyi Ali İsmail Korkmazlara da gösterseydiniz. HSYK'da kış gününde sürdüğünüz savcılara, hakimlere de gösterseydiniz. Balya balya yetim hakkı yendiğinde o yetimlere de bu sevgiyi gösterebilseydiniz. O zaman bugünkü Sevgililer Günü mesajınız ve sevgi içerikli mesajınız anlamlı olurdu. Değerli milletvekilleri, belki de sevgiyi göstereceğimiz kesimlerden birisi de Türkiye'de maalesef hala vatandaşlık alamayan, hala Türkiye'de bir köşede sığıntı olarak kalan Ahıska Türkleridir. Burayı vatan bilip gelen Ahıska Türklerine hükümetinizin göstermiş olduğu ilgi maalesef ki Suriye'den gelen göçmenlere gösterilen ilginin zerresi kadar değil. Elbette Suriye'den zor şartlarda ölümle burun buruna gelen insanlara burada sevgi göstereceğiz, kucak açacağız. Ama onun yanında Ahıska Türklerinin de sorunları olduğunu, onun yanında diğer insanlarımızın, soydaşlarımızın da sorunları olduğunu unutmayacağız. Yeri gelmişken ifade edeyim. 15 Şubat günü, bugün her ne kadar Sevgililer Günü olarak anılsa da yarın 15 Şubat günü Iğdırlı ülkücü şehidimiz Necmettin Yıldız'ın da ölüm yıl dönümü. 15 Şubat 1980 tarihinde ocak sönmesin, ezan susmasın, bayrak inmesin diye bu toprağa düşmüş, şehit olmuştu. Bütün şehitlerimizi de bu vesileyle rahmetle anıyorum. 1944 yılında ana yurtlarından koparılan Ahıska Türkleri zor şartlarda Sibirya'da ölüm kalım savaşı vermiş, önemli bir kısmı hayatını kaybetmiş, ancak kalanları ise bugün dahi o sürgün hayatını yaşamaya devam etmektedir. Ahıska Türklerinin vatana dönüş mücadelesinde maalesef ki Orta Doğu'da caka satan Sayın Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu onların yanında değil. Kendisini bölgenin lideri ilan eden Sayın Başbakan onların yanında değil.
Türkiye'de Ahıska Türkleri hem vatandaşlığa geçememenin hem de gerekli ilgi ve alaka gösterilmemesinin sıkıntısını yaşamaktadır. Çok değil, sadece iki örneği vereceğim. Örneğin bizim vatandaşlığımızı hala geçemediği için Ahıska Türk'ü olan ve Azerbaycan'ın kendisine vatandaşlık verdiği insanlarımızdan bir tanesi vatani görevini yapmak üzere askere gittiği için yaşlı annesi ve babası, ailesi ortada kalmış durumdadır. Veyahut da İkinci Dünya Savaşı'nın bütün çilesini çeken başka bir Ahıska Türk'ü yaşı 90'a gelmiş, vatandaşlık verilmediği için yine bu insanlarımız da yardıma muhtaç bir durumda ilgi alaka beklemektedir. Tabii bu insanlar soruyor, bizim de suçumuz diyor, Ahıskalı Türk olmak mı? İlla bizim de ücretsiz bir takım yardımlardan, sağlık yardımından faydalanabilmemiz için Suriye'ye gidip oradan buraya mı gelmemiz lazım diye bu insanlarımız bu soruları bizlere soruyor. Ben de buradan size soruyorum ey iktidar sahipleri. Belki Alo Fatih hatlarıyla altyazıları kaldırabilirsiniz ama bu insanların bu sessiz çığlığını susturamayacaksınız. Onu da ifade etmem lazım. Ahıska Türkleri 3585 sayılı yasa kapsamında Türkiye'ye 92'den beri giriş yapmışlar ama Türk vatandaşlığını hala alamamışlar. Nedense Rabia kadar Türk olduğu için Türkiye'ye sokulmuyor. Ahıska Türkleri Türk olduğu için Türkiye'de ilgiyi ve alakayı göremiyor. Bunu da ifade etmem lazım. Emeklilik hakkı Ahıska Türklerinin hala verilmiş değil. Oradan aldıkları, eski Sovyet Cumhuriyetlerinden aldıkları diplomaları burada tanınmadığı için iş bulamamaktan sıkıntı çekmektedirler. Kısacası sadece ve
Teşekkür ediyorum. Gündeme geçiyoruz.